Tamam. Başka bir görevim yok.
Herkese merhaba. Evet. Mükemmel bir giriş yaptım. Mükemmel. Mükemmel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bartu'yla FIFA oynuyoruz. Yine Bartu'yla FIFA oynuyoruz. Zapat işte kadrom bu şekilde arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Santrafor'da Zapata çalımlar çalımlar. Kolo Muani. Vinicius Junior defansımızda yine değişiklik yok. Orta sahamızda Merino'yu aldım. Grifo zaten oynuyordu. Öyle işte. Zapata çalımlar çalımlara güveniyoruz bugün. Ve bu arada arkadaşlar belki dikkatinizi çekmiştir. 48'de kimyamız oldu. Evet Bartu, ne düşünüyorsun? Bu arada yine Player Bartu var yanımda. Evet, merhaba Player Bartu.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, Player Bartu'ya isteğimizi attık ya da dur. Arkadaşlar şöyle Player Bartu'nun da gösterelim. Onun da 26 kimyası var. Çok güçlü bir kadrosu yok. Orta sahası var. Defansta orta sahası var. Orta stoperden çok.
Teke tek.
Defans.
Arkadaşlar bu arada ben kadromu güncelledim.
Evet, Merino oynuyor. Onda da Kolo Muani var. Yine orada Panter Szczesny var. Kalesinde onun da. Onun da böyle bir kadrosu var. Defansı Bartu'nun.
Seni zaten vardı oğlum.
Bartu'nun defansı çok kötü. Çünkü yok defansı Bartu'nun. Hepsi forvet veya orta saha olduğu için.
Niye kötüymüş? Bir dakika benim alaka.
Dur, yanlış attık.
Oğlum benim 99'luk defansım var.
Arkadaşlar o Bartu'nun defans dediği arkadaş normalde forvet. <laughs> Normalde forvet olduğu için olabilir mi Bartu'cum?
Kanka oyun öyle koyuyor.
Bazen oyun öyle yapabiliyor. Evet arkadaşlar.
Yani onu oraya koysam olur. Yani böyle ama.
Maçımız başlayacak az sonra Bartu'yla Player'la Bartu'yla Player'la Bartu'yla Player'la Bartu'yla Zapata çalımlar çalımlar. İnşallah bugün de gol atar. O Panter Szczesny'nin içinden geçeceğimi düşünüyorum. Bugün teşekkür ederim. Evet, Tavşikler.
Evet hadi bakalım.
Tavşikler forması işte kadrolar tekrar ekranlarınızda geçiyorum kadrolar arkadaşlar. Zaten görmüştük.
Hadi bakalım.
Tavşikler formasıyla sahaya çıkıyoruz biz. Bartu da Totti formasıyla büyük ihtimalle Totti forması mıydı o bilemiyorum.
Evet, Otamendi. Arkadaşlar bu arada isterseniz PES videoları da gelebilir. PES. PES gelebilir. Başka oyunlar isterseniz başka oyunlar da söyleyebilirsiniz. Başka oyunlar da atarız. Değil mi Bartu?
Yes.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve öyle yapmayı unutmayın. İşte böyle.
Bu arada arkadaşlar bu sözü benden çaldı.
Hayır, kesinlikle ondan çalmadım. Her YouTuber'ın klasik sözüdür bu.
Hayır, ben de öyle yapıyordum.
O zaman sen de Enes Batur'dan çaldın. Enes Batur da öyle yapıyordu.
Oğlum Enes Batur izlemiyorum ki ben.
O zaman başka birinden çaldın oğlum. Herkes bunu yapıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Haklı değil miyim? Evet, mükemmel bir şut. Szczesny. <laughs> Mükemmel vurmuştum.
Aha.
Zapata çalımlar çalımlar. Zapata çalımlar çalımlar. Çekti topu. Merino hadi. Merino sen yüzlük bir adamsın.
İyi. İyi.
Vi vi vi. Zapata tut.
İyi.
Tık. Vi. Zapata çalımlar çalımlar.
Oy. <laughs>
El var. El var hocam. Hocam el var.
Hiçbir şey yok. Karnına çarp, göbeğine çarptı. Lan nasıl yapayım?
O zaman al bu golü.
Ya şimdi ya.
Şeni değil, Szczesny.
Şezli ne oğlum?
Tavşikler formasıyla Zapata çalımlar çalımlar. Hem çalım attı hem gol attı. Zapata çalımlar çalımlar. Oğlum şu arkadaşlar bu FIFA'nın birdenbire kendiliğinden otomatiğe geçmesi sizi de sinir etmiyor mu? Bu arada
Bence sinir etmiyor beni.
arkadaşlar Player Bartu'dan da videolar gelmesini istiyorsanız Player Bartu'nun kanalına da abone olun ve like atın videolarına da.
Burada arkadaşlar biz Rüzgar'la oyun oynarken şöyle şöyle söylüyor. En büyük kanal benim. YouTube benim çok
Oo!
şey. Dünyanın en büyük abonesi benden diyordu.
Evet. Kesinlikle bunu söylemiyordum.
Evet, kesinlikle bunu söylüyor.
Arkadaşlar simit yiyorum da.
Lan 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 ikinci defa. Ya abi ikinci defa geçiriyor ya.
Zapata çalımlar çalımlar yaptı yapacağını.
Tamam.
Zapata çalımlar çalımlar.
Abi ben tam oy. Ya offside mı?
Hocam durdurma oyunu işte ya. Hayır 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 hayır. Kötü müdahale. Kötü müdahale gol yedirtir. <laughs> Grifo'ya bak.
Aynen, bence orada faul olmalı.
Bence kesinlikle faul yok da Marriott ne? Oğlum Marriott ne arıyor orada?
Dağlar boşlara gönderdi.
Hocam Kolomuani'yi mi çıkarttım ben? Hocam?
Yok, aynen Kolomuani'yi çıkarttı oğlum.
Hocam <laughs> görüyor musunuz? Hocam kart gösterin. Hocam ya bu FIFA'nın hakemlerini anlamıyorum arkadaşlar ben hiç. <laughs> Taca atsaydım keşke. Arkadaşlar şöyle takımımızı ata alalım ne olursa olsun. Alman ekolü. Her zaman atak bam bam bam, taktik yok ama. Herkeslerde bu kadar. Adamlar atak yaparsa yapacak bir şey yok. Biz gol atmaya bakarız. Değil mi Bartu?
Aynen. Ay. Ay.
Ay! Alsana o zaman ay. Alsana ay.
Arkadaşlar şu anda ben profesyonelce oynamıyorum.
Ya Bartu git ya.
Oğlum otomatikte oynatıyorum.
Ya sanki otomatikte oynamasan çok şey değişecek. 90 artı 5'te 2 gol atarsın ya arkadaşlar, ben saldım. Al vurayım bir tane de bitsin hocam. Hocam bitirecek mi maçı? Bitirmiyor mu?
Yok canım.
Hocam maç bitmedi.
Yok canım.
Heh. Arkadaşlar bu arada Player Bartu isimli bir kanal. Evet öyle.
Evet. Yine inşallah bu videoda da adımı yanlış yazmazsın.
Player Bartu yazacağım yine arkadaşlar.
Attım istek.
Tamam, Player Bartu'nun isteğine. Bartu teke tek mi attın? Bakıyoruz. Karşı atak. En tehlikelisinden.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum karşı atakta çok iyiydi.
Arkadaşlar fırsatlarımız daha iyi.
Aynen benim daha kötü.
Taraftarımız daha fazla.
Benimki daha kötü.
Arkadaşlar tarafta fırsatlarımız daha iyi. Bizim hiç temelimiz yok. Ondan sonra taraftarımız daha fazla. Tek eksimiz kendi deplasmanda oynuyoruz. Kendi evimizde değil. Şöyle maçı başlatalım hemen.
Oğlum. Hadi.
Kolomon atmış lan ilk golü. What? Ya oğlum bizim kalemizde kova varken tabii ki yeriz ya.
Oo. Oğlum bu ne biçim pas?
Ya oğlum. Lan oluyor.
Hop.
Arkadaşlar. Güzel. Güzel. Güzel ataklar bunlar. Bu taktikleri kullanmayın sakın.
Hayır, hayır o da bende. O da bende. Hayır.
Grifo! Grifo! Grip etti adamı Grifo. Valverde. Valverde arkada adam varmış.
Beni çekti adamı.
Ben onu görmemiştim. Oğlum çok kötü pas atıyorum. Yenileceğiz. Lan. Lan oğlum.
Oğlum yazarsın sen.
Defans arkasına gidin ya. Defans arkasına adam kaçmıyor ki abi. Güzel.
Kanka ben büyük ihtimalle kazandım.
Aynen arkadaşlar, Player Bartu ilk maçı kazandı. Player Bartu.
Hayır, hayır.
Hadi.
Aa, aa, tam çıkıyordu.
Lan ne yapıyorsun?
Tam çıkıyordu. Aa, oha, o ne biçim pas?
Vur Zapata vur ya. Vur onu.
Oğlum Arada 3 var.
Evet, güzel yenildik.
Uy.
Güzel yenildik.
Yes. Kanka dislike atsınlar o zaman.
Hayır. Arkadaşlar bu arada son bir teke tek maçta atıp kapatalım istersen Bartu videoyu, ne dersin?
Bence bir teke tek, bir de karşı atık oynayalım. İki tane oynayalım.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar FIFA videolarının gelmesini istemiyorsanız, artık farklı oyunlar da atın diyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada.
Kanka şey yorumlar açık mı ki?
Açarım ben.
Hadi oğlum kabul etsene.
Oğlum ben de sana atmıştım. Dur.
8 saattir bekliyorum burada.
2 saattir bekle orada.
Oo.
Arkadaşlar Bartu'dan daha iyiyiz.
Oğlum benim hatam. Bir dakika, benim hatam senden niye güçlü?
Oğlum atağında bir sürü adam olduğu için olabilir mi Bartu? Aramızdaki orta saha farkını gördün mü? Evet, biz yine Tavşikler formasıyla sahadayız. <coughs>
değil mi?
Arkadaşlar ara sıra öksürebiliyorum da. Küçük öksürmeler bunlar.
Haydi bismillah. Hop.
Hı?
Kolo Muani bence intikam almaya geldi kanka. Hop.
Kolo Muani'yi severiz ama intikamı daha da severiz.
Ya. Ya abi Kolo Muani onu nasıl çıkar? Atamazsın ya.
Kolo Muani'yi severiz ama intikamları çok daha fazla severiz kardeşim. Lan dur, bir şey oldu. Teknik bir aksaklık oldu arkadaşlar.
Kardeşim. <laughs> Aha. Kanka istiyorsan Erzurum'a gönderseydin.
Hı? Lan. Bir saniye Bartu.
Aha. Ne kanka.
Bartu.
Yes.
Yayını açmayı unutmuşum ben.
Hay ben senin.
<laughs> Yayını açmayı unutmuşum.
Lan yayını açmayı unuttun sen.
<laughs> Evet.
Abi bütün şeyler çok gitti.
Evet. Bunu arkadaşlar söylemiştim.
Aa!
Seni kazıkladım şu anda. Aslında yayın açık. Arkadaşlar Bartu'yu nasıl kandırdık ama?
Ya trolledin mi sen beni?
Evet arkadaşlar Bartu'yu nasıl kandırdık ama?
Oğlum sen beni trolledin mi?
Arkadaşlar Bartu'yu kazıkladık. Aslında şu anda yayın açık. Kazık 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 yaptık Bartu'ya.
Oğlum arkaya böyle arkaya pas verin.
Lan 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 lan.
İşte trollemenin cevabı böyle verilir dostum.
Evet. Bravo, gerçekten yeterli depolama alanı.
İşte trollemenin cezası böyle olur.
Depolama alanı doldu diyor Bartu.
Bitti mi video?
<laughs> Video kapandı.
Yine trolleme beni oğlum.
<laughs> Hayır, video kapandı.
Yemin et.
Emin ederim. <laughs> Yine kandırdım ama ya.
Ya yeter artık.
Yemin demedim ki oğlum. Emin dedim.
Artık yapmayacağım.
Emin. Bartu yemin demedim ki ben sana. Emin dedim.
Yani hala yayın açık.
Evet açık. <laughs>
Ya Allah'ım ya. Öleceğim.
Kandırmadım nazlı yarim. Sonunda çılgın olmayan.
Arkadaşlar bu trolleme ustası bu.
Sonunda çılgın olmayan sözlerle kandırmadım nazlı yarim. Sonunda çılgın olmayan delice sözlerle değil. Evet, mükemmel, salla kafayı almaz.
Kanka ben bir 5 dakikaya geliyorum.
Oğlum maçtaydık. Arkadaşlar ama Bartu'yu mükemmel kazıkladım ya. Mükemmel. Evet. Çocuk korneri kullanmayı unut. Tacı kullanmayı unut. Ben böyle işin ya. Neyse, otomatik oynuyor iyi. Oğlum bu otomatik Bartu'dan daha iyi oynuyor ki. <laughs>
Aynen.
Evet. Player Bartu. Player Bartu yine geldi. Oğlum ne güzel ya. Zorlanıyordum birazcık.
Hop.
<coughs> Ahem. Ahem. <laughs> Hocam ben kesinlikle hiçbir şey yapmadım. Lan. Siktir. Kale, kale, kale. Kale, lan kaleci çık.
Aa, ya abi topun üstünden niye zıplıyorsun?
Zapata, Zapata çalımlar, çalımlar. Mükemmel! Mükemmel bir pas. Az farkla kaçtı. Az farkla kaçtı. Çok az farkla. Direğin dibinden gitti top ya.
Şimdi orada da şey kedi gibi bekliyor.
Bart şu anda 1-1 değil mi? Bu maç bitmedi. Bu maç saymazsak 1-1 şu anda değil mi?
Aynen saymazsak 1-1.
Aynen. Berabere kalırsak yine 1-1 olacak. Son maça kalacağız. Lan, lan, lan.
Berabere kalırsa bir şey olmayacak.
Aynen ama yedik bile.
Bu arada 82'de attım Kolo Muani.
Arkadaşlar 82'de gol yedik. Ben böyle işin ağzına vurayım. Ben böyle işin.
Arkadaşlar
Şimdi gel de ağzına vurma böyle işin ya.
Rüzgar'ın troll sahası verildi.
Ama farkında değil ki yayın hala kapalı.
Oğlum bir trolleme beni. Bak bu sefer kanmam. Bu sefer kanmam.
Arkadaşlar hem kanmadı hem de %100 gol pozisyonunu kaçırdık.
Ay! Abi! Abi 3 mü geliyor? 3 mü geliyor?
3 geldi. Kaleci Davis. Kova Davis.
Çıkar mıyız lan?
Abi yes bitti.
Çıkmadı.
2-1 yeniyorum şu an.
Ben böyle işin ağzına gel de vurma şimdi. Gel de ağzına vurma şimdi böyle işin.
Evet, son maç karşı atak olacak.
Aynen arkadaşlar, bu karşı atağı kazanmam lazım. O yüzden ev sahipliği yapmam lazım bu maça.
Yani arkadaşlar berabere kalırsam ben kazanmış olurum. Rüzgar varsa berabere bitiyor. Yani ben zaten kazansam yine ben kazandım.
Arkadaşlar yani bu maçta şimdi berabere ben kazanamazsam istersek 10-10 berabere kalalım.
Değil mi?
Bartu kazanacak. 10-0 yenileyim, 5-0 yenileyim. İstersen 9-8 yenileyim, yine de Bartu kazanacak. Benim sadece yenip de videoyu berabere taşıma gibi bir şansım var. Yenemezsem de hayırlısı. Hadi Bartu kabul et.
Karşı atak.
Aynen. Bir derdim var artık, tutamam içimde, gitse <coughs> nereye kadar kalsam neye yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar, herkes neden düşman. Evet arkadaşlar, maç başladı. Mükemmel bir şarkı hizmetiyle başlattık maçı. Kaleci. Bak Panter Şezni, bugün de bana bela alma.
Aa, gol var.
Seni çok güzel yaparım Panter Şezni.
Yallah. Ay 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 ay. Lan kafa yapıyorsunuz çocuklar. Çocuklar niye kafa?
Panter Şezni ya.
Yallah.
Arkadaşlar gereksiz bağırdım. Aslında ben kaçırmıştım ama olsun. Neyse.
Abi.
Frikikleri severiz. Vur lan. Güzel. Lan çok uzak ya. Şöyle deneme 1 2 3 olmadı değil mi? Üstüne vurduk. Abi sürekli bana frikik veriyor arkadaşlar ya.
Çabuk ver, çabuk ver. Hop.
Muhtar. Güzel. Muhtar kaçırdı arkadaşlar. Oradaki kel adam Muhtar bu arada.
İyi, çok iyi. Ya pas. Abi pas niye vermiyorsun ya?
Güzel orta. Gol. 5-4. Arkadaşlar bu maç çok tehlikeli maç. İçeri oynayalım. Riske almayalım. Ne? Ne? Ne?
Oh, oh, kafa, kafa, kafa.
Ne?
Ya kafa. Ne bir de karın.
Attık. Attık. Oğlum o topu nasıl kaçırdın? Çok uzun atak sürecek büyük ihtimalle. Ama ben bekletmem.
Oğlum her vurduğum girmiyor aslında.
Benim her vurduğum girmiyor değil mi?
Hop.
Aynen, bizimki de girmiyor. Abi o topu nasıl çıkarttın ya?
Gol.
O topu nasıl çıkarttın? Hayır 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 hayır.
Atarsam şu anda.
Yenildik arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim.
5 saniye kala ya.
Hadi oğlum bitirme lan hakem. Hakem atayım o golü hakem. Hakem attır o golü hakem. Bitirsin bu maçı hakem. Yazın bu maçı. Yazın bu maç tarihe. Yazın bu maç tarihe.
Evet arkadaşlar, 2-2 bitti.
Evet arkadaşlar, bu arada benim de şarjım 5 oldu. Şöyle hemen sizin için aydınlatayım ekranları. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu maçta Bartu ile FIFA oynuyoruz. 2'yi çektik. Bartu ile 2-2 berabere kaldık. Sanırım bu ikinci beraberliğimizdi. Diğer videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.